Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle telefonu uzatayım. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Yani bizleri soracak olursanız işte. Yani bayram ama bayram gelmiş neyime hesabı işte. Bu arada herkesin Ramazan bayramını kutluyorum. Ramazan bayramı mübarek olsun herkesin. Yani adı bayram olsa da bir yere çıkamıyoruz. Büyüklerimizin ellerinden öpemiyoruz, gezemiyoruz. Yani ne kadar bayramsa artık Allah'ım bundan beterini vermesin inşallah. Zor arkadaşlar. Şöyle ben balkona oturdum. Şöyle biraz dışarıyı seyretmek istedim. Bakıyorum dışarıda da herkes vızır vızır geziyor ama bilmiyorum. Biz çıkamıyoruz. Yine de çıkmayalım yani. Şöyle kahvemi aldım. Şöyle kendime bir kahve yaptım. Şöyle biraz önce zil çalmıştı. Şöyle komşumuz da poğaça yapmış. Bize de poğaça getirmiş. Şöyle yumuşacık da olmuş. Güzel olmuş. Tam videomu açtım. Zil çalmıştı. Komşumuz bize poğaça getirmiş. Sağ olsun. Ellerine sağlık. Allah razı olsun. Şöyle videomu yerleştireyim ben. Telefonumu yerleştireyim. Yerleştiremedim. Tamam, şimdi oldu. Şöyle bir yudum kahvemden alayım. Dışarısı çok güzel gerçekten. Şu bayram günde hani eve kapandık ya. Allah'ım bir daha böyle bayramlar göstermesin inşallah. Dün bayramın birincisi günüydü. İşte ailelerimizi aradık. Annem babamı aradım, ablamı aradım. Sevdiklerimizle mesajlaştık. Öyle geçti dün işte arkadaşlar. Yani ne yapalım? Evde böyle geçiyor işte zaman. Şöyle çiçeklerimi de budayacağım arkadaşlar ben biraz sonra. Bunu ne zamandır yapayım yapayım diyordum. Çiçeklerim bayağı sararmaya başladılar. Sararmaya başladı ara yaprakları. Çiçeklerin kuruyanları falan keseceğim inşallah. Şu an herkes yoldan geçiyor. Onlar geçtikçe ben de fesatlanıyorum burada. Neden çıkıyorsunuz dışarıya diye. Ne bileyim, biz evlerdeyiz, kapanıyoruz böyle. Bayram böyle geçiriyoruz. Ne yapalım, Rabbim daha büyük dertler vermesin bakalım. Öyle geçiyor arkadaşlar. Şimdi şu çiçeklerimi görüyorsunuz. Kurumaya başladı. Çiçekleri, bunları falan budayacağım ben şimdi. Kahvemi içeyim. Hemen başlayayım ben bunlara şöyle. Bugün bir vlog tarzı olsun bakalım.
Evet. Arkadaşlar şu sardunyalarımın şöyle şunları göstereyim size. Sanırım yaz geldiğinden dolayı bilmiyorum. Bazı yaprakları dökülmeye başladı. Bunları budayacağım şimdi ben de. Bunlar benim çok canımı sıkıyor. Ne zamandır? Bugün yapayım, yarın yapayım derken bugün bana da bir iş çıkmış olur hem. Evin işi zaten bitmiyor gerçi de. Şimdi kimseyi de rahatsız etmiyorum. Etmek istemiyorum. Bugün bayramın ikinci günü. Çocuklar da yatıyorlar içeride şimdi. Artık uyku düzenimiz bayağı bir karıştı bizim. Şöyle şu sarı yaprağı da alayım. Şuradan ben iki tane çoğaltma yapmıştım bunu. Şöyle çelikten. Çelikten çoğaltma yapmıştım arkadaşlar. Çok güzel tuttu onlar da. Hatta büyümeye başladılar bile. Şöyle. Şunlar çok dökülmeye başladı. Şunları da keseceğim ben. Bakın şunlar balkonumun her yerini batırıyor arkadaşlar ya. Şöyle kestim ben bunları. Bir tane daha var. Şunu da kestim. Şunlar kalsın. Bunların yine çiçeği var. Tekrardan bu kestiğim yerlerden çıkar mı bilmiyorum. Sardunyalarda bilmiyorum da. Şeyde bakın kalonşolarım da çıkmıştı ama. İlk aldığımda çiçekliydi bu kalonşolarım benim. Çiçekleri açtı, kurudu. Kuruduğu yerden kesmiştim ben bu kalanşolarım. Şöyle kesildiği yer bir hafiften bellidir yani belki de şöyle. Kestiğim yerden direkt fışkırdı böyle. Direkt çiçek çıktı yani. Bakın. Tomurcuk oldu. Tomurcuğu bayağı bir geç açtı ama kestiğim yerden bakın çok güzel çiçekleri var. Bu kalanşomun cinsi çok güzelmiş. Bakın bir tane daha almıştım. Ben bunun cinsini çok sevmedim. Bu çiçeğini açtı. Oradan kestim ve orada kestiğim yerden ağaçlanma yani yapraklandı sadece. Çiçek açmadı artık bir daha. Bir daha çiçek açmadı. O ilk çiçeğiyle kaldı. Ama şunun cinsini çok sevdim ben. O yüzden şöyle bakın şuraya çoğalttım. Çoğaltma yaptım. Sonra şuraya çoğaltma yaptım. Şu an bir tane daha var. Onu da telefonuma dayadım. Bu şekilde çoğaltma yaptım ve otlanmış böyle. Şöyle bir sinek falan olmuş hatta. Şöyle şunun otlarını da alayım. Bu sardunyalarımda, sardunya demişim, kalanşolarımdan çoğalttım arkadaşlar. Dibine koymuştum. Dibinde bitince böyle saksıya aldım. Yani bitti, şu an bunun saçakları var. Bunları çoğaltacağım. Bir tane ablama, bir tane de anneme götüreceğim bunlardan. Sardunyadan da aynı şekilde. Çok güzel oldu çiçeklerim. Bir tane de şöyle Şunu da göstermek istiyorum size arkadaşlar. Yani şöyle. Hani bu çiçeğimin neden sararmaya başladı onu anlayamadım. Salon çiçeğim şu şekilde sararmaya başladı. Biraz balkondaydı sanırım, güneşten dolayı mı bilemedim. İçeriye aldım ben bunu. İçeride de durmadı sanki. Biraz içeriye, biraz dışarıya götürüyorum bunu. Bu çiçeğimi de çok seviyorum ama sararmaya başladı dediğim gibi. Şu da Evet, mutfağa geldik arkadaşlar. Benim şöyle mısırlarım vardı. Bu 3-4 günlük var bu mısırlar. Bugün yapayım, yarın yapayım derken dolabı her açtığımda aklıma geliyor ama ya tok oluyoruz ya yemek yemiş oluyoruz. Şöyle ben bu mısırlarımı haşlamak istiyorum. Bugün çocuklar kalktıktan sonra, yani öğleden sonra dediğim gibi yerler. Şöyle haşlayıp koymak istiyorum bunları. Gerçi bunlar da soğuduğu zaman yenmez, sıcak sıcak yenir mısırda. Olsun, ben yine de haşlayıp koyayım. Bu mısır püskülleri de çok faydalıymış arkadaşlar aslında. Bir sürü saymakla bitmez diyorlar da.
İnternete bakmam lazım. Gerçekten idrar yolları enfeksiyonuna falan iyi diye duydum ben. Şu mısır püskülü, kiraz sapı falan bunları karıştırıp da kaynatması. Şöyle şunları iyi diye duydum da ama hiç uygulamadım. Şunları çöpe atacağım. Şöyle ben mısırlarımı şöyle ikiye bölüyorum bir de. Daha sonra sıcakken bölmesi zor oluyor. Hem böyle yemesi daha iyi oluyor. Böyle kocaman haşlamıyorum. Böyle hep mısırlarımı ikiye bölüp de haşlıyorum. Bunları şimdi düdüklüye koyacağım. Düdüklü tencereme koymadan önce bunları ben bir güzel yıkayacağım. Ondan sonra koyacağım.
Şöyle mısırımın bir tarafını şöyle herhangi bir geniş burayı. Burayı şöyle geniş keseceğim. Böyle fazla yapacağım. Sonra yıkayacağım ben bunları.
Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun. Herkesin tekrardan Ramazan bayramını kutluyorum. Adı bayram olsa da ne kadar da hiçbir yere çıkamasak da. Allah'ım inşallah bir dahaki bayramlarda bu şekilde olmaz. Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.